Nasılsın? Keyfin nasıl? Şöyle bir sarıl bakalım. Allah razı olsun. Sağ ol.
Bu Fatih'teki olayla ilgili konuşmanızı çok beğendim. Gurur duydum sizle. Fatih'te hastane çalıştığında Mossad Yemin ederim gurur duydum.
Aa, evet. Sağ ol, Allah razı olsun. Merak etmeyin.
Gerçekten.
Bu ülke sahipsiz değil.
AK Parti'den kurtaralım da.
Bu ülkeyi hırsızlardan, ahlaksızlardan, soysuzlardan kurtaracağız. Merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
İlle bir faturamız olacak.
Tamam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın. Nasılsınız, iyi misin? Nasılsın, iyi misin? Allah iyilik versin. İyi günler diliyorum. Hayırlı işler, hayırlı işler. Merhaba kızım.
Şehit babası.
Öyle mi?
Evet. Büyük
Allah razı olsun. Gel bir sarılayım sana. Allah senden razı olsun.
Amin.
Ne zaman şehit oldu evlat?
2021'de.
21'de, daha çok yeni. Nerede?
Hakkari'de.
Hakkari'de.
Üst bölgesinde.
Allah sizden razı olsun. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Bu memleket sizlerin sayesinde ayakta.
Amin.
Allah razı olsun. Var olasın. Allah razı olsun. Bol bereket, hayırlı işler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Vekilim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun. Ne var ne yok, nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bereketli olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah kabul etsin hayrınızı. Herhalde lokma döküyorsunuz değil mi? Hadi bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz ablalar? Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın?
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Ne var ne yok, iyisin?
İyiyiz, sen nasılsın?
Sağ olasın.
Bizim Deva Partisi'nin büyük şehri yok biliyorsun.
Evet.
Sen varsın, sen. Onu diyorum bak. İlle senin çok da zahmetler çektin.
Tamam. Evet.
İngiltere'lerde, bilmem nerelerde.
Evet.
Sen onu hak ettin.
Sağ ol. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hadi görüşürüz.
Allah razı olsun.
Hadi güle güle. Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Çok olsun. Aslan parçası.
Olması gereken bu inşallah.
Sağ ol.
Allah rahmet üzerinize olsun.
Allah razı olsun.
Sizi seviyorum.
Biz de sizleri seviyoruz.
Sizi eskiden takip ediyorum.
Sağ ol. Size layık olacağız.
Sizin gibi dürüst bir adamı başımızda
Allah razı olsun. Layık olacağız. Beraberiz. İyi ki varsın. Teşekkür ederim.
Demir dağı nefesi, rüzgar gibi nefesi, yürür millet yolunda, cesaret nişanesi.
Hayırlı işler. Nasılsın kardeşim? İyi misin?
Şanla dolu mazisi, yoktur korku zerresi.
Nasıl işler güçler?
Vallahi işler fazla bir şey yok.
Yok değil mi?
Pahalılıktan millet alamıyor. Geçen seneye göre bayağı da arttı yani.
Evet. Merhaba, hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Bu Türkiye'nin durumundan bizi kurtarın.
Anlat bakayım, bu Türkiye'nin durumunda ne var?
Hiçbir şey yok. Her şey bitti. Para bitti, hayvancılık bitti, tarım bitti. Hepsi bitti. Biz buraya şehre inemeyeceğiz vekilim.
Niye inemiyorsun şehre?
Para bitti.
Para bitti.
Peki tarımda, hayvancılıkta durum nasıl?
Tarım da bitti. Hepsi bitti.
Hayvan sayısı azaldı mı köyde?
Bitti, bitti, hiç yok.
Peki de bakayım bana.
Evet.
Niye bu memlekette para yok?
Niye bu memlekette soygun var?
Daha ne söylesin ya? Daha ne söylesin? Soygun var diyor ya. Soygun olduğu için para yok.
Vallahi billahi başkanım.
İyi insanlar geliyor. Bak temiz insanlar geliyor.
İnşallah, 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 inşallah.
Hiç merak etme. Bolluk bereket gelecek. Allah razı olsun.
O yanında bekliyoruz.
Bandırmadan bilirim sizi.
Sağ ol. Allah razı olsun. Nasılsın?
Evet, teşekkür ederim, sağ ol.
İyisin? Allah razı olsun.
Ateş taşır ruhunda yarınların müjdesi.
Nasılsın ablam, iyi misin?
Yurdum Anadolu'dur, ülküm atam yoludur. 5000 yıllık öyküsünde Türk'ün izi doludur.
Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim, sağ olun. Selamünaleyküm. Hiç rahatsız olma. Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz elhamdülillah. Hoş geldiniz.
Anacığım nasılsın, iyi misin? Allah iyilik versin. Bir oturalım bakalım, azıcık sohbet edelim seninle. Otur.
Allah razı olsun.
Otur, Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Bademler nereden?
Bademler buradan.
Buradan. Kendi ürettiğiniz var mı hiç? Cevizleri falan şey yapıyorsunuz. Nasıl satışlar nasıl?
Bal var. Balımız kendi, evet balım.
Bal kendinizin mi?
Kendi balım. 40 seneden beri arıcıyım.
Arıcısın.
Arıcıyım.
Nerede yapıyorsunuz kovanları?
Burada şurada tarla var bir tane.
Tarla var, orada yapıyorsun.
Oradalar.
Nasıl işler güçler?
Gevşek abi.
Gevşek değil mi?
Eski işler yok ya.
Kalmadı.
Şimdi işler.
Peki bir emeklilik falan var mı?
Var emeklilik.
Nereden emeklisin?
Şeyden, sigortadan.
Bağkur mu sigorta mı?
Sigorta ikisi de vardı da.
Ne kadar alıyorsun emekli maaşı?
10 lira.
10 lira. Onunla hiçbir şey olmaz ki, ne olacak? Hiçbir şey olmaz.
Ne olacak işte mecbur çalışıyoruz gene böyle.
Nasıl?
Acından ölmeyecek kadar, yalacak kadar.
Acından ölmeyecek kadar veriyorlar diyorsun. Yaş kaç?
Yaş 75.
Oh maşallah. 75 yaş.
Üçüncüye niyetlendik daha emekliliğe. <laughs>
75 yaşındayım. Sigorta emeklisiyim. 10 bin lira alıyorum diyor. Yani ölmeyecek kadar ayakta duruyoruz işte. Bunları
Yıkılmadık, ayaktayız.
köylerden toplayıp bunları satmaya çalışıyoruz diyor. Allah senden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Bol bereket olsun annem benim. Hayırlı işler olsun inşallah.
Amin, amin. Hepimize bir Allah.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Hoş geldin reisim.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Allah'a şükür reis.
Keyfin nasıl? Nasıl işler?
Allah'ıma şükür. Olup gidiyor. Bir topan ekmeği çıkarıyoruz.
Olup gidiyor. Eyvallah.
Bir topan ekmeği çıkarıyoruz.
Eyvallah. Allah razı olsun. Siyasetçiler nasıl olmalı bu memlekette?
Olmaz öyle. Adam gibi olmalı.
Adam gibi olmalı, dürüst olmalı, ahlaklı olmalı, çalışkan olmalı, milletten yana olmalı.
Adam gibi olmalı. Bak. Şimdi 68 yaşındayım. Tam 50 senedir bu Sındırgı'ya geliyorum. Bana diyorlar ki niye çalışıyorsun? Çalışmasam ne yaparım ben reis? 10 lirayla ne yapacağım ben?
Emeklisin değil mi?
Emekliyim reis.
Kaç lira alıyorsun? 10 lira.
10 lira. Şimdi oldu 11,5 lira.
11,5 lira. Ne olur bu parayla ya?
Ondan sonra iyi koca karıyla birbirini gari evde.
<laughs> Yo yo yeme yeme, Allah razı olsun, sağ olasın. Sağ olunuz, hepimiz hayırlı olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Allah olsun.
Buralı değilim ama sizdeniz.
Nereliyiz? Sağ olun. Çok teşekkürler. Hayırlı günler olsun. Sağ olun. İyi ki varsınız. Nasıl işler güçler?
Abi durgun.
Durgun mu?
Durgun abi.
Her şey çok pahalı.
Pahalı mı hayat?
Hayat çok pahalı başkanım.
Ne aldın bugün çıktın pazara? Ot.
1000 lirayı geçti.
Bir şey yok.
Yok başkanım.
Et alabildin mi?
Alamadım başkanım.
Niye alamadın et?
Param yok.
Param yok.
Evet.
Nasıl, ne var ne yok?
İyiyim başkanım ya. İnşallah Rabbim nasip eder inşallah ya.
İnşallah, inşallah. Nasıl, fiyatlar artıyor mu?
Vallahi fiyatlar bildiğin gibi değil ya.
Niye artıyor fiyatlar?
Hükümetimiz iyi de ondan Allah olsun ya.
Ya hükümetimiz Allah bin kere razı olsun, onlar artırıyor diyor.
İyi, iyi.
Ne yapmak lazım bu hükümete?
Bışkıyla keseceğiz.
<laughs> Bir daha geri gelmesinler diye. Buz gibi hava. Bak sabahtan akşama şu ellere bak ya. Şu ellere bak bak. Sabahtan akşama bak. Mücadele ediyorsun değil mi? Hayat mücadelesi. Bak.
Ya önceden sen varken biraz iyiydi bu işler. Sen gittin.
<laughs> Acık diyorsun sen varken iyiydi bu işler diyorsun.
Sen gittin işler bozuldu vallahi. Hükümet de bozuldu, devlet de bozuldu vallahi. Bak şimdi bir gel. AK Parti'nin kurucularından ben hele böyle. Ama yok maalesef.
Bozuldu işler. Evet. Nerelisin?
Ben buralıyım ben.
Buralısın. Ne satıyorsun, limon mu?
Limon.
Allah iyilik versin. Yaş kaç?
Devam ediyor. Yaş 59.
59 maşallah maşallah. Engelli aylığı falan var mı?
Var var.
Ne kadar alıyorsun?
Alıyorum. 4196 lira.
Yetmiyor değil mi?
Yetmiyor ama ne yapacak?
Yetmiyor.
Yapacak elden gelen bir şey yok.
Evet. Allah kolaylık versin.
Amin.
Engelli kardeşimiz, engelli aylığı var ama çok az olduğu için engelli aylığı, engelli arabasından limon satıp hayatını kazanmaya çalışıyor. Allah kolaylık versin. Ne diyorsun?
Ne yapalım işte uğraşacağız.
Pazara mı geldin?
Pazara gel.
File mile poşet poşet yok elinde. Daha almadın bir şey.
Para yok ki. Alma. Para yok ki.
He?
Para yok ki. Neyle alayım?
Yok mu para?
Yok.
Sağ ol, sağ ol. Görüşürüz. Sağ olasın. Amin, amin. Nasılsın, iyi misin?
Allah aşkına.
Nasıl işler güçler?
<laughs> İdare ediyorsun.
Pazar pahalı mı?
Pahalı tabii.
Pahalı değil mi?
Evet, çok pahalı. Her şey çok pahalı.
Ne zamandan beri artıyor fiyatlar bu kadar?
AK Parti başa geldi geleli artıyor her şey.
Allah Allah! Onlardan mı oluyor bu iş?
Evet, onlardan oluyor.
Peki ne yapmak lazım?
Onları baştan atmak lazım.
Onları baştan atmak lazım.
Evet.
Onları baştan atalım ki bu memlekete bolluk bereket gelsin.
Aynen öyle.
Ey Türkiye, duyun bak ne diyor vatandaş.
Evet. Onları baştan indireceğiz.
İndireceğiz hep beraber.
Her şey yoluna girecek.
Her şey yoluna girecek.
Allah'ın izniyle.
Çalmayacaklar, çırpmayacaklar, satmayacaklar, milleti unutmayacaklar.
Evet.
Böyle huzur gelecek.
Onlar kendinden başka kimseyi düşünmez.
Düşünmüyor değil mi onlar?
Hiç düşünmezler.
Ah sen Ankara'da olanları bir bilsen. Neler yapıyor onlar biliyor musun?
Her şeyi biliyoruz da yapacak bir şey.
Biliyorsun değil mi?
Vatandaşımız uyku uyuyor. Derin uykuda.
Uyandıracağız. Uyandıracağız hep beraber.
İnşallah uyandırırız.
Allah senden razı olsun ablam benim. Bol bereket olsun, sağ olasın.
Sizden de Allah razı olsun. İnşallah tez zamanda onları indiririz de biz de şöyle bir derin bir nefes alırız.
Heh, hep beraber. Nefes alırız değil mi?
Vatandaşımız kapatmış gözü, hiç görmüyor onların yaptıklarını.
Hep beraber açacağız.
İnşallah açabiliriz ama.
Açacağız. Allah'a emanet ol. Dua et bize.
Sağ ol siz de.
Sağ ol.
Allah yolunuzu açık etsin.
Evde kim varsa herkese çok selam söyle. Sağ olasın.
Aleykümselam.
Sağ olasın. Selamünaleyküm. Nasılsın? Ne var ne yok? Ne olacaksın büyüyünce?
Başkanım zaman gösterecek, mühendis olmayı düşünüyorum.
Mühendis ol. Senden çok güzel mühendis olur. Bak bu yaşında çalışıyorsun, ailene yardımcı oluyorsun. Allah senden razı olsun. Türkiye'nin sana ihtiyacı var oğlum. İyi çalış derslerin, oldu mu? En yüksek yerlere gel inşallah. Allah sana yardım etsin. Yolun açık olsun oğlum.
Sayın Vekilim.
Evet.
Hoş geldiniz, merhaba, nasılsın?
Siz bizim gururumuzsunuz. Size layık olacağız inşallah.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ne var ne yok? İyisin. Nasıl işler güçler?
İyi Allah aşkına, ne yapalım işte, ekonomi belli ya, nasıl olacak?
Şu kadar büyüdük, bu kadar uçurduk, dünya ile yarışıyoruz falan diyorlar. Yanlış mı söylüyorlar?
Vallahi bir o zaman biz yalan söylüyoruz vekilim. <laughs>
Mesela fiyatlar ne sıklıkla artıyor? Eskiden diyorlar ki ayda bir artıyordu.
Vallahi haftada haftada, ay may yok, haftalık, evet aynen öyle.
Haftalık hiç durmadan artıyor.
Yani
Bazı ürünlerde günlük.
Habire çıkıyor. Bu fiyatlar niye artıyor?
dış güçlerin sorunu.
<laughs> Bak fiyatları diyor dış güçler arttırıyor diyor.
<laughs> Öyle diyor ya. Öyle diyorlar yani, ben değil. <laughs> Emekliye zam yapacağım ama diyor para yok diyor.
Para yok diyor.
Yani.
Ama yandaşlara var.
Onlar 3 maaş alıyor ya da 5 maaş alıyor. Yani daha fazla değil.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ya. Nasılsın, iyi misin?
Nasılsınız? İyiyiz Allah aşkına. Sizler de iyisiniz ya.
Allah, nasılsın abi, ne var ne yok? Keyfin nasıl?
Şükürler olsun. Sizler de iyi.
Allah daha iyi etsin inşallah.
Ya o seyrediyorsunuz ya sen devam.
Allah razı olsun. Layık olacağız sana, merak etme.
Tamam tamam. <laughs> Allah razı olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun. Nasıl pazar fiyatları? Yüksek değil mi?
Turhan Bey, ne zaman kurtaracaksınız bunları bizden?
Ben vallahi canla başla uğraşıyorum.
Kurtaracaksınız.
Millet bize bir omuz verirse bu iş hallolacak inşallah.
Büyük, Büyük Orta Doğu projesi tıkır tıkır işliyor.
Aynen her yerde söylüyorum. Çeyrek asırdır söylüyorum. Büyük Orta Doğu projesi tıkır tıkır işliyor.
Tıkır.
Bu projenin temelinde bir, bu mültecileri bu ülkeye sokup bu ülkeyi bölmek, parçalamak, kavga ettirmek var. Ekonomisini çökertmek var, tarımını çökertmek var, milleti aç bırakmak var. Ondan sonra sadaka kültürüyle kendine mahkum etmek var. Durum bu. Müsaade etmeyeceğiz bunlara.
40 milyar dolar mültecilere harcayacağım parayı şu emeklilerimize harca. Ya, memleketine harca, tarıma harca.
Tarıma bak, tarıma harcasa var ya, bütün milletin karnı doyacak. Şu yaptığınız alışverişi üçte bir fiyatına yapacaksınız. Dur bakayım, dur. Gel bakayım sen buraya. 1000 lira mı harcadın buna?
Evet.
Kırmızı et var mı? Almadın mı kırmızı et?
Onlar yok.
Kırmızı et ne zaman yedin en son?
Kurban Bayramı'nda.
Kurban Bayramı'nda. Ya herkes aynı şey söylüyor. Kurban da olmazsa millet et yiyemeyecek. Şu hale bak.
Ne söyleyeceksin?
Anacığım ver elini öpeyim. Sen burada mısın?
Burada.
O zaman senin oyunu istiyorum bak.
Turhan Çömez.
Ona göre. Bu İzmir'deymiş. Ümit'e verecek. Allah razı olsun.
Sizi İngiltere'den beri takip ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar naziksin.
Emekli öğretmenim. Sizi görünce özellikle durdurdum eşimi, arabayı.
Hocam ne kadar naziksiniz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sizlere layık olacağız.
İnşallah çok memnun olurum.
90 yaşında.
Oh maşallah. Bir dakika, hala çalışıyor mu? 90 yaşındasın, hala bakkallık yapıyorsun. Ya maşallah, bunlara bakar mısın? Suyundan mıdır, havasından mıdır bu? Nasıl işler güçler?
Öldürmez güldürmez başkanım. Çok
İkisi de olmaz diyorsun. Fiyatlar artıyor mu çok?
Tadı tuzu yok hiç her gün. Fiyatları takip edemiyoruz zaten.
Takip edemiyoruz diyorsun. Her gün alıp başını gidiyor.
Her gün, her gün. Hiç sesimizi duyan yok.
Sen 90'lık bir çınarsın. Memleket böyle bir dönem gördü mü hiç?
Hiç görmedi.
Hiç görmedim. 90 senedir böyle bir şey görmedim diyorsun.
Görmedi.
64 senelik bakkal, 90 yaşında, neredeyse Cumhuriyet'le yaşıt. Ferruh Bozbeyli benim genel başkanımdı diyor. Yıllardır siyasetin içindeyim diyor. Hala bakkallık yapıyorum diyor. Asırlık çınar. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim diyor.
Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal.
Benim nasıl siyaset yaptığımı biliyorsunuz. Oy peşinde koşmadan, yalan dolana bulaşmadan, istismar yapmadan, kimseyi kandırmadan, ama nerede hizmet var? Memlekete, millete nasıl hizmet edilir? Onun için koşturduk. Bu memleketin her bir ferdi eşit ve birinci sınıftır. Asla ve asla ayrımcılığa müsaade etmeyeceğiz. Bugün Ankara'da ceberrut bir iktidar var. Gözü kara bir şekilde bu ülkenin istikbaline göz dikmiş, çalan ve talan eden bir iktidar var. İşte bunun için siyaset yapıyoruz. Bunun için gayret içerisindeyiz. Ve Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda, kardeşim de Sındırgı Belediye Başkanı olduğunda buralarını cennet gibi yapacağım. Hepinizin huzurunda söz veriyorum sizlere. Hepinizin huzurunda. Allah hepinizden razı olsun. Nasılsın?
İyi. Seni gördüm daha iyi oldu.
İyisin. Ben de seni gördüm daha iyi oldum.
Ta yanına, ta orada geldim yanına geldim.
Sağ ol. Allah senden razı olsun. İyi ki varsın. Şükürler olsun. Keyfin nasıl? Nasılsın benim kızım, iyi misin? Nasıl gidiyor?
Aleykümselam.
Nasılsın Ahmet abi?
Şükür.
Allah iyilik versin.
Çok saygı duyduğum bir siyasetçisin.
Bu çiçek bana mıdır?
Sana.
Allah razı olsun. Sana layık olacağım.
Yalan oldu, talan oldu, canım ülkem harap oldu.
Kayalıdere Muhtarı İbrahim.
Evet, evet muhtarım.
Bir zamanlar gölet yapmamda çok faydan oldu başkanım.
Öyle mi?
Aynen.
Allah razı olsun.
Seni hiç unutmadık yani.
Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
İnşallah bu seçimlerde de unutma, olur mu?
İnşallah. Yani o gün için köy hizmetleri müdürü sürekli beni kandırıyordu. Sana telefon açtım. Pazartesi gün dozerler geldi.
Dozerler geldi. Gördün değil mi? Evelallah.
Allah razı olsun.
Biz memleketi böyle idare edeceğiz kardeşim.
Aynen.
Madeni siyanür havuzunu kapattıracak mıyız?
Takip ediyorum. Gör bak mücadeleyi.
Ben bunu ilk yaptıklarında yazdım. Belediye başkan yardımcısı, ona da söyledim. Hangi ellerinizle imza attınız dedim. Elleriniz kuracak bir gün dedim. Şu an bak Erzincan'da durum ne?
Sulama sularını, Sındırgın suyu da oradan geliyor. Herkes bilir bu bölgedeki. Zehirliyorlar. Eğer gelirseniz buraya, yerel halk paraya muhtaç, 3 kuruşa muhtaç. Herkes gidiyor orada bekliyor kapının içinde bana işe alsın diye.
Tabii.
Ama buradaki insanları hep zehirliyorlar.
Aç bıraktılar milleti de onun için. Torunlarını zehirliyorlar.
Hepimiz zehirleniyoruz burada siyanürle.
Doğru söylüyorsun.
Lütfen bunu
Gerekeni yapacağım, söz. Nasıl işler güçler annem?
İşte soğukta bekliyoruz bu.
Soğukta bekliyorsun. Çok da soğuk dışarısı. Üşümüyor mu be annem?
Üşüyoruz ama ne yapacağız?
Ne yapacağım diyorsun.
İdare.
Nereden buldun bunları satıyorsun?
Bayırlara gittim.
Bayırlara gittin, onlardan topladın, satıyorsun değil mi bunları?
Ekmek parası çekecek.
Ekmek parası.
İdare acı.
Yaş kaç?
65.
65. 65 yaşında buz gibi soğukta teyzem burada bekliyor. Ellerini kavuşturmuş. Dağdan bayırdan topladığı otları satarak geçimini sağlıyor.
Yalan oldu, talan oldu, canım ülkem harap oldu. Umudunu kesme sakın, bak iyiler var.
Hoş geldiniz. Ki varsın başkanım benim. Sağ olasın.
Yalan oldu, talan oldu, canım ülkem harap oldu.
Selamünaleyküm. Ne var ne yok? Nasılsın?
Umudunu kesme sakın, bak iyiler var.
Gençler hayırlı olsun.
Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar.